Bilgisayar dünyasında güç deyince akla ilk gelen tabii ki power supply, yani güç kaynaklarıdır. Çünkü bu aletler yardımıyla bilgisayarın elektrik ihtiyacını karşılarız. Bugünkü videomuzda güç kaynağı alırken nelere dikkat etmek gerek, seksen Plus nedir, ne işe yarar, yeni nesil sistemlerde hangi power supply'ları tercih etmeliyiz, bu gibi konulara değiniyoruz. Bilgisayar kasalarının olmazsa olmazlarından biri de güç kaynaklarıdır. Çünkü kasamızın içinde bulunan bütün donanımların elektrik ihtiyacı bu aletler sayesinde karşılanır. Bir power supply ne kadar güçlü ise donanımınızın elektrik ihtiyacı da o kadar iyi karşılanır. Özellikle hız aşırtma yapanların en çok ihtiyaç duyduğu güçtür. Haliyle size yeni ve geliştirilmiş olan teknolojileri bünyesinde barındıran bir güç kaynağı seçmeniz gerekir. Donanımınızı çalıştırabilmek için gerekli olan elektrik önce bu cihazlara girer. Buradan anakarta, anakarttan da diğer donanımlara dağılır. Yeni nesil ekran kartları hariç onlar direkt olarak güç kaynağından enerjisini alırlar. Evinizin ya da iş yerinizin elektrik şebekesinde herhangi bir sorun oluyorsa ilk zarar görecek bileşen tabii ki güç kaynaklarıdır. Bir power supply elektrik dalgalanmalarına veyahut elektrik kesintilerine karşı ne kadar dayanıklı olursa bilgisayarınız da o kadar iyi korunur. Çünkü bütün bu bileşenlerin hepsi elektrikle çalışıyor. İşte bu nedenle bir güç kaynağı alırken dikkat edilmesi gereken hususlar vardır. Bunların da en başında tabii ki içerisinde kullanılan malzemeler, yani kapasitörler, bobinler ve kondansatörler gibi parçalar gelir. Bir güç kaynağını oluşturan bu bileşenler içinde neyin kaliteli, neyin verimli olduğunu bilmek zordur. Peki bunların iyi, kaliteli ve sağlam olduğunu biz nasıl anlarız? En basit tabiriyle içini açıp kontrol etmek gerekir. Ancak yeni almış olduğumuz ve garantili olan bir güç kaynağının içini açıp Japon kapasitör mü kullanmışlar, başka bir şey mi koymuşlar diye açıp bakma şansımız yok. Ürün garanti dışı kalır ve elimizde patlar. Bunun başka yolları da var. Bu videoda genellikle yeni nesil sistemlerden bahsedeceğiz. Ve yeni nesil güç kaynakları da artık A T X üç nokta bir standardı ile geliyor. A T X üç nokta sıfırlar da var ancak yenileri A T X üç nokta bir. İlk dikkat etmeniz gereken konu bu. Peki bunun ne artısı var? A T X üç nokta bir özelliğine sahip olan güç kaynakları daha sağlam ve güvenli çalışırlar. Donanımlarda yüzde iki yüze kadar yaşanan güç dalgalanmalarından sisteminizi korurlar. İş yoğunluğunda ya da bir oyunda aşırı güç gerektiği durumlarda sistemi kapatmadan çalıştırabilmenizi sağlarlar. Enerji verimliliği için yüksek performanslı bileşenler ile geliştirilmiş olan A T X üç nokta bir güç kaynakları en yeni işlemcilere daha iyi destek sağlayarak uygun hale getirilmelerini sağlarlar. İkinci olarak P C I Express beş nokta sıfır ya da yeni çıkan beş nokta bir. En yeni sistem güç kaynakları artık P C I Express beş nokta bir ile geliyor.
Aslında P C I Express beş nokta bir, P C I Express beş nokta sıfır ile aynı. Sadece biraz daha geliştirilmiş güç verimliliği ve artırılmış sinyal bütünlüğü gibi daha gelişmiş özelliklere sahip olan yerleşik E C C, hata düzeltme kodu adı verilen yeni bir özellik barındırıyor. Temelde ise cihazda bulunan bu on altı pinli kablodan altı yüz watt'a kadar sorunsuz bir şekilde ekran kartına güç aktarabilmesi. Bunu beş nokta sıfıra göre daha iyi yapıyor. Bütün mesele bu. P C I Express beş nokta bir yüksek performanslı bileşenler ve geliştirilmiş enerji verimliliği için daha iyi destek sağlaması ve onu en iyi ekran kartlarında kullanılabilir hale getirmesidir. Tabi şu an sadece Nvidia ekran kartları bu giriş soketini kullanıyorlar. A M D henüz bu soket yapısına geçmiş değil. Tek bir kablodan ekran kartına altı yüz watt'a kadar güç verebiliyoruz. E tabi bu da bizi kablo kalabalığından kurtarıyor. Üçüncü olarak ise alacağınız güç kaynağında bu tabloda bulunan korumaların olmasına dikkat edin. O C P yüksek akım koruması, O T P yüksek sıcaklık koruması, O V P yüksek gerilim koruması, O P P yüksek güç koruması, U V P düşük voltaj koruması ve son olarak S C P kısa devre koruması. Ve bunlara ilave olarak bir de aktif P F C var. P F C güç faktörü düzenlemesinin kısaltmasıdır. P F C tasarımının karmaşık ve yüksek maliyetli olmasından dolayı pek az firma bunu tercih eder. Aktif P F C bir güç kaynağında giriş voltajını otomatik olarak düzeltir. P F C'ye sahip olmayan bir cihaz verimsiz olacak ve şebekeye gereksiz yük bindirecektir. Muhtemelen bağlı diğer donanımlarda da sorunlara yol açacaktır. Bu bahsetmiş olduğum koruma içeriklerinin tüm ayrıntılarını ve detaylarını web sitemizde bulabilirsiniz. Bu videoya bunları eklemedim, yoksa video bayağı uzun olacaktı. Çünkü bu korumalar bir güç kaynağında olmazsa olmaz şeylerdir. Dördüncü olarak sertifikalar. Güç kaynaklarının üzerinde bazı semboller görmüşsünüzdür. Bunların en bildik olanı seksen Plus etiketiyle belirtilen ürünlerdir. Ancak son dönemde Sibernetik ve P P L P yani Güç Kaynağı Performans Seviyesi Planı adı altında sertifika veren şirketler de vardır. Güç kaynağı üreticilerinin piyasaya süreceği yeni ürünlerin verimliliğini müşterilerine kanıtlamak için katıldığı bu sertifika programları ürünleri test eder ve derecelendirir. Mesela en çok bilinen seksen Plus olduğu için bunun üzerinden devam edelim. seksen Plus'ın toplam yedi farklı düzeyde sertifika çeşidi vardır. Bunlar seksen Plus Standart, bronz, gümüş, altın, pilatin, titanyum ve en yenisi seksen Plus yakuttur. Henüz bu yakutu hiçbir yerde görmedik, duymadık ama yakında duyacağımıza eminim. Tabii bu sertifikaların hepsi ücretlidir. Ürünlere bağlı olarak test ve sertifikasyon bedeli üç bin beş yüz ila sekiz bin dolar arasında değişiyor. Şimdi merak edenleriniz olabilir. Madem en iyiyi, en kaliteli ve en sağlam olanı seçiyoruz. Bunun doksanı ya da yüz olanı yok mu? Neden hepsi seksen Plus? Kısaca şöyle açıklayayım.
Endüstriyel alanda kaliteli bir güç kaynağının en az yüzde seksen verimlilikte olması zorunludur. Doğal olarak bu verimliliğe sahip olmayan güç kaynakları bu sertifikayı alamadıkları için size uzun vadede sorun çıkaracaktırlar. Verimli güç kaynakları daha az gürültü yapar ve genellikle daha yüksek kaliteli, daha uzun ömürlü bileşenlere sahip olurlar. Kısacası bir güç kaynağı ne kadar verimliyse o kadar az enerji tüketir, bu da sizin cebinize yansır. Yani daha az para ödersiniz. Peki bu seksen Plus sertifikasına sahip güç kaynakları her zaman yüzde seksen bir verimlilik mi sunuyor? Tabii ki hayır. seksen Plus sertifikasına sahip güç kaynakları da kendi içerisinde belli bir verimlilik sınıfına sahiptirler. Bu tablodan da anlaşılacağı üzere yüzde beş, yüzde on, yirmi, elli ve yüzde yüz yük altında verdikleri farklı verimlilik oranına göre sınıflara ayrılıyorlar. Açıklamalar bölümünde verdiğim linkten bu siteye ulaşarak almak istediğiniz ya da merak ettiğiniz bir güç kaynağını inceleyebilirsiniz. Yani demek istediğim, iyi ve kaliteli bir güç kaynağı alırsanız yaşayacağınız kayıp az olacağı için şebekeden daha az elektrik çekecek, bu da haliyle sizin elektrik faturanıza yansıyacaktır. Uzun vadede hem güç kaynağınızın parasını çıkartacak hem de sürekli artan elektrik zamları yüzünden cebiniz <laughs> yanmayacak. Diğer sertifika programları da bunun gibi çalışıyorlar. Onlar da ürünleri test ediyor ve ona göre sertifika veriyorlar. Beşinci olarak marka ve üretici. Her marka kendi güç kaynağını üretmez. Başka firmalara yaptırır ve kendi etiketini bastırır. Dünya genelinde kendi ürününü üreten firma sayısı oldukça azdır. Bu saymış olduğum koruma düzeylerini ve sertifikaları zaten her güç kaynağı üreticisi alamaz. Alanlar da illa kalitelidir demek tabii ki zor. İşte burada marka ya da markanın üreticisi ve aynı zamanda servis ağı karşımıza çıkıyor. Tabii bir de bilinirlik. Yani bu ürünleri alanların memnuniyeti, benimsemesi, kullananların ya da bizim gibi içerik üreticilerinin yaptıkları testler ve incelemelerdir. İsim yapmış yani bildik markalar ürünlerini her zaman dolu dolu gönderirler. Tüm kablo çeşitleri içerisinde bulunur. Bağlantı aparatları, vidalar vesaire. Ve son olarak watt. Bir güç kaynağının wattı çok yüksek diye kendisi de kaliteli olacak diye bir şey yok. Yukarıda bahsettiğim tüm özellikleri bünyesinde barındırması gerekiyor. Burada önemli olan donanımınızdaki tüm parçaları çalıştırabilecek güce sahip olan bir ürünü seçmektir. Açıklamalar bölümüne de bıraktığım bu linkten donanımlarınızı tek tek girerek size en uygun olan güç kaynağının wattını belirleyebilirsiniz. M S I bu konuya gayet iyi bir çözüm getirmiş. Yakında kanalımızda incelemesini yapacağım M S I M A G A bin iki yüz elli G L P C I E beş model güç kaynağını bu yöntemle seçtiğim için size de tavsiye ediyorum. İlla M S I almanıza gerek yok. Ben sadece bunu size bir örnek olarak veriyorum.
Siz de bu şekilde ihtiyacınız olan güç kaynağını belirleyebilirsiniz. Mesela benim girmiş olduğum bilgiler doğrultusunda sistemime şu an yedi yüz elli wattlık bir power yeterli gibi görünüyor. Ama bu normal kullanım için geçerli. Bir de overclock yapacaksak, yani sistemi biraz daha zorlayacaksak bin watt en ideal olanıdır. Yeni nesil bir güç kaynağı seçerken dikkat etmeniz gerekenleri size çok fazla teknik detaya girmeden kısaca anlatmaya çalıştım. Son olarak bir güç kaynağı alıp montajını yaptıktan sonra ilk yapmanız gereken iş cihazdan bobin sesi geliyor mu onu kontrol edin. Coil line adı verilen bu bobin vızıltısı aslında ciddi bir problem değil ama son derece rahatsız eden bir ses çıkartır. Garantili bir ürün ise hiç uğraşmayın, hemen iade edin. Çünkü aldığınız ürünü yapan firma kaliteli malzemeler kullanmış olsaydı bu gibi sorunları yaşamazdınız. Bazen en kaliteli ve sağlam bildiğimiz bir markanın ürünü bile arızalı çıkabilir. Hatta bazen markasını hiç duymadığımız bir güç kaynağı yıllarca sorunsuz da çalışabilir. Aslında teknoloji biraz da şans işidir. Ama işinizi şansa bırakmamak için bu anlattıklarıma dikkat edin. Kullandığınız güç kaynağı yeterli miktarda gücü çekip donanımları besleyemezse sisteminiz açılmaz. Açılsa da belli bir zaman sonra kapanır. Bazen ekran kartı veya işlemcinize overclock yani hız aşırtma yaptığınız zaman power supply yeteri miktarda güç sağlayamadığı için istediğiniz performans artışını elde edemezsiniz. İşte bu yüzden oyunlarda F P S düşüşü yaşarsınız. Diğer bir husus da ekran kartınız maksimum yükte kendini yeterince besleyemediği için önce saat hızını düşürür ve yine F P S kaybı yaşarsınız. Ardından kendini kapatır. Çalışmayan bileşen yüzünden de sisteminiz kendisini yeniden başlatır. Bu gibi can sıkıcı sorunların üstesinden gelmek için ucuz güç kaynaklarından uzak durun. Şebekeden aldığımız elektrikte bazen dalgalanma ve voltaj düşüşleri veya yükselmeleri olabilir. Bu saydığım koruma özelliklerinden ve sertifikalardan yoksun sıradan bir güç kaynağı özellikle U P S'te kullanmıyorsanız şebekeden gelen bu voltajı direkt anakartınıza ileterek yanmasına sebep bile olabilir. Bu da size ekstra bir maliyet demek. Kaliteli güç kaynakları şebekeden gelen dalgalanmalar ne kadar şiddetli veya yoğun olursa olsun anlık kesintilerin fazla yaşandığı zamanlarda bile gelen dalgalanmaları biraz önce bahsettiğim aşırı akım koruması, kısa devre koruması gibi özellikler sayesinde sisteminizi ve içerisinde bulunan tüm bileşenleri daha uzun ömürlü kullanmanıza yardımcı olur. Özetle bir güç kaynağını elinize aldığınızda dış yüzeyinde kullanılan metalin kalitesinden, içinde kullanılan malzemeler nedeniyle ağırlığından ve bahsettiğim bu korumalar ve sertifikalara sahip oluşundan kaliteli ve sağlam olup olmadığını da anlayabilirsiniz.